Hayırlı sabahlar. Geçtiğimiz yirmi dört Temmuz Lozan Antlaşması'nın doksan dokuzuncu yıl dönümüydü. Çok fazla gündem olmasa da bir miktar değerlendirmeler yapıldı. Ve esasen Lozan başından beri tartışılan bir anlaşma ve Lozan zafer mi hezimet mi gibi soruları da konu olan ve bir kısım değerlendirmelerde hezimet olduğu öne sürülen bir anlaşma. Buna mukabil resmi tarihte de zafer olarak kayıtsız şartsız büyük bir zafer olarak sunuluyor. Hangisi doğru? Bu mevzuda dengeli bir değerlendirmeyi rahmetli Demirel'le bin dokuz yüz seksen beşte yapmış olduğumuz mülakatta görüyoruz. Oradaki değerlendirmelerinde görüyoruz. bin dokuz yüz seksen beş Ağustos sayısında Köprü dergimizin yayınlanmış idi. Kendisiyle yaptığımız ilk mülakat. Oradan bazı bölümleri hatırlayalım, paylaşalım. Evet, Lozan çok önemli bir hadisedir. Çok dilli, çok dinli, çok milletli Osmanlı İmparatorluğu'nun içerisinden bir Türkiye Devleti'nin çıkışının resmen dünyaca tanınmasının adıdır. Tabii o anlaşmayı o günün şartları içinde değerlendirmek lazım. Bugünkü şartlarla değerlendirmek yanlış yerlere götürebilir. Osmanlı İmparatorluğu'nun içinden bir Türkiye Cumhuriyeti çıkarken bu bir lütuf değildir. Kimsenin lütfu değildir. Birinci Dünya Harbi olmuştur. Harp sonunda Osmanlı mağlup olmuş. Avusturya Macaristan İmparatorluğu mağlup olmuş. Almanya İmparatorluğu mağlup olmuş. Her üç imparatorluk da dağılmıştır. Bir savaştan mağlup çıktıktan sonra o savaşın sonunda mağlupların şart dikte etmesi ellerinde değildir. Hem mağlup olacaksınız hem istediğiniz şartları elde edeceksiniz. Bu mümkün olmaz. Galibin verdiği kadar alırsınız. Galibin de insafı olmaz. Savaş şaka değildir. Önemli hadisedir. Yüz binlerce insan ölmüştür. O kadar şehirler, kasabalar yanmış, yıkılmıştır. Ahali aç perişan olmuştur. Her iki tarafta da bunlar olmuştur ama galipteki hiddeti ve öfkeyi hiçbir şey olmamış gibi değerlendiremezsiniz. Harp tazminatı alırlar, sınırları istedikleri gibi çizerler, istedikleri şartları koyarlar. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye Sevr Muahedesini Osmanlı kabullenmek mecburiyetinde kalmıştır. Sevr Muahedesi Osmanlı'nın içerisinden bir küçük devlet çıkarıyordu ama bu devletin devletlik hali yoktu. Ve bu devletin hudutları Türk milleti için fevkalade itibar kırıcıydı.
Sonradan Sevr Muahedesini Türkiye yırtabilmiş. Ama Versay Muahedesini Almanya yırtamamıştır. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında tasfiye olan üç imparatorluğun üçü de çok büyük ızdıraplara maruz kalmışlardır. Yalnız Türkiye'nin geride kalan bir meselesi vardır. Türkiye'ye Question d'Orient, yani Şark meselesi diye bakıldığı için ve Şark meselesinin birinci hedefi Türkiye'yi Avrupa'dan çıkarmak olduğu için galip devletler harbin bitmesi sonunda Türkiye'ye reva gördükleri muameleyi kafi bulmamışlar. Bir de İstanbul'u işgal etmişler. İzmir'in işgaline Yunanistan'ı başlatmışlar. Antalya'nın işgaline İtalya'yı başlatmışlar. Ondan sonra Gaziantep, Kahramanmaraş, Adana bölgesine Fransızlar gelmiş. Velhasıl Türkiye Sevr Muahedesi'nin çizgileri içinde içine adeta zorla sokulmak istenmiştir. Buna karşı Türkiye ne yapmıştır? Canını dişine takmış, bu hadise karşısında yok olup gitmeyi içine sindirememiş, ya istiklal ya ölüm deyip bir mücadeleye girişmiştir. Türkiye bu mücadeleyi başaramasaydı Lozan Antlaşması olmazdı. Bu mücadeleyi başarmıştır. Başarmıştır ki galip devletler, Birinci Dünya Harbi'nin galip devletleri, Türk İstiklal Mücadelesi'nin galibi olan T B M M hükümetiyle anlaşmaya oturmuşlardır. Artık Osmanlı İmparatorluğu yok. Onun yerine yeni bir devlet. Ve Türk milleti orduları dağılmış, yokluğun içerisine sürüklenmiş, tamamen harp gücünü yitirmiş, yanmış, yıkılmış bir ülkenin içinden istiklal çıkarmayı başarmıştır. Bu işin bir tarafı. Peki Türkiye kime karşı galiptir? Yunanlara karşı. Yedi düvele karşı değil. Çünkü Türkiye yedi düvelin desteklediği Yunanları mağlup etmiştir. Ama Yunanistan'ı mağlup ettikten sonra arkasındakilerle harbe tutuşup onları da mağlup edebilir miydi? İşte onu Türkiye göze alamamıştır. Bunu göze alamadığına göre Lozan'da Türkiye yalnız Yunanlara karşı galip, fakat Birinci Dünya Savaşı'nın galiplerine karşı onları savaşta yenmiş bir durumu yoktur. Osmanlı orduları Teselya'da harbi kazanmış ama Teselya'yı Yunanlara vermişlerdir. Girit'teki isyanları Osmanlı orduları bastırmış ama Girit'i Yunanistan'a vermişlerdir. İstiklal Harbi'nde Yunanlılarla savaş sadece Anadolu topraklarında olmuştur ve bu savaş Batı Trakya'ya, başka yerlere ulaşmamıştır. İşin bu, bu tarafları da dikkate alınmalı ve Lozan diğer devletlerle onların da bizimle harbi göze alamayıp, bizim de onlarla harbi göze alamayıp makul bir denge aramak gibi bir uzlaşmanın aranması olayıdır.
Bu anlaşmanın siyasi sonuçlarını değerlendiriyor rahmetli Demirel ve Lozan'ın eleştirilen, en çok eleştirilen taraflarına da temas ediyor. Mesela Lozan'la meydana gelen sınırlar içerisinde Batı Trakya'nın olmayışı, Anadolu'nun hemen ucunda bulunan, Anadolu'nun parmakları mesabesinde olan, mesabesinde olan adaların olmayışı, Kıbrıs'taki hakların tümüyle terki, misak-ı milli hudutları içinde olan ve Birinci Dünya Savaşı bittiği zaman hala Osmanlı sınırları içerisinde olan Musul ve Kerkük'ün Türkiye sınırları içinde olmayışı, güneyde bir demiryolunun petrolün bittiği yerde başlayan bir sınırın çizilişi gibi bugün herkesi düşündüren problemler vardır. Keşke Lozan sınırları böyle değil de şöyle çizilseydi denilebilecek kısımlar vardır. Biliyorsunuz Lozan bir kesintiye uğramıştır. Bu kesintinin sebebi Musul hadisesidir. Bugün Kerkük ve Musul'un Türkiye'nin elinde olmayışının ızdırapları vardır. Milyonlarca Türkçe konuşan hududun bu tarafındaki insanlar gibi öbür tarafında tamamen kültürü aynı olan insanlar var. Ve Türkiye daha sonra bu meseleyi halledememiştir. Batı Trakya'da ızdıraplar vardır ve bugün Türkiye hala şu anda dahi ihracatının, döviz gelirlerinin yarıdan fazlasını petrole veriyor. O sınırların, o toprakların Türkçe konuşan, kültürü tamamen Anadolu ahalisi gibi olan insanların yaşadığı toprakların Türkiye'nin dışında kalmasına o günkü T B M M razı olmak istememiştir. Ve meclisin gizli zabıtları birkaç sene evvel neşredilmiş bulunan o görüşmelerin tutanakları orada vardır. Ve bunların tetkikinden anlaşılan odur ki Musul eyaletinin terki hadisesi anlaşmanın kopma noktasını teşkil etmiştir. Türkiye onu kabul etmezse anlaşma olmayacaktır. Musul meselesi konferansın ya akamete uğraması veya Musul'dan vazgeçilmesi gibi bir neticeye gelmiş ki Türk Murahhas Heyeti Başkanı Türkiye'ye dönmüş, kesinti olması üzerine konferansta T B M M'ye ve Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya izahat vermiştir. Ve o günkü meclis içinde büyük feryatlara, büyük sıkıntılara, yürek paralayan şikayetlere sebep olmuş bir hadisedir. Ve Mustafa Kemal Paşa kendi ağırlığını koyarak Musul'dan vazgeçmek suretiyle bildiğimiz şekilde Lozan Anlaşması yapılabilmiştir. Yani artısıyla eksisiyle Lozan'la ilgili değerlendirmeler ana hatlarıyla rahmetli Demirel bunları söylemişti. Bir de mübadele var, borçlar meselesi var. Onlara girmeyelim. Bunlar o mülakatın İslam Demokrasi Laiklik diye çıkardığımız kitaptaki metninden okunabilir.
Dolayısıyla dengeli bir değerlendirme yapacak isek eğer, evet, Türkiye'nin yeni bir devlet olarak, bağımsız bir devlet olarak tanınması Lozan'la olmuş. Ama bunun arka planında e, gene bir takım başka hususlar var. E, Büyük Tohum Mecmuası'nda yayınlanan ve Üstad'ın Emirdağ Lahikası'nda iktibas edilen Lozan'ın İç Yüzü makalesi var. Orada ifade edilen bir takım hususlar var. Türkiye'nin İslam'ı temsil rolünü terk etmesi hususunda verilen sözlerden bahsediliyor. Ve İngiliz Avam Kamarası'nda e, niye işte Türklerin istiklalini tanıdınız diye yapılan itirazlara İngiliz Murahhas Heyeti Başkanı Lord Curzon'un verdiği cevap var. Yine Hayim Naum'un bu anlaşma sürecinde oynadığı role ilişkin bilgiler var. Ve sonrasında yeni Türkiye kurulduktan sonra laiklik adına uygulanan, hayata geçirilen bir takım hususların o Lozan'da ifade edildiği, söz verildiği, belirtilen e, konularla alakasının da düşünülmesi lazım. Bu da işin çok önemli boyutlarından biri.